Merhaba arkadaşlar. Bu videoda iki oran arasındaki farkı e, işleyeceğiz. Daha doğrusu oranı bilinen, e, oran değerleri bilinen bir örneklemin oran değeri bilinen bir ana kütleden gelip gelmediğine bakacağız. Şimdi e, şöyle bir soru var. Emekliler arasından rastsal olarak alınan iki yüz elli kişilik bir grupta yapılan ankette yüz on beş kişinin yeni iş bulmak arzusunda olduğu söylenmiş. Önceden emekliler arasında çalışmak arzusunda olanların oranı yüzde altmış yedi. yüzde iki anlamlık düzeyi için bu iki oranı test edeceğiz. Hipotez testinin dört aşamasını uygulayacağız. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Neydi? iki yüz elli kişi vardı. Ee, iş bulmak isteyenler yüz on beş kişi. Dolayısıyla onun oranı sıfır nokta kırk altı, yani yüzde kırk altı olacaktır. Ee, peki ana kütle oranı neydi? sıfır nokta altmış yedi. Ee, yüzde iki de yani sıfır nokta sıfır ikide anlamlılık düzeyinde bakacağız. Hipotezimiz ne olacak arkadaşlar? Birinci aşama hipotezlerin kurulması. Hipotez testlerini biliyorsunuz. Ee, ana kütlenin oranı ile örneklem oranının e, birbirine eşit olup olmadığına bakacağız. H sıfırda e, iki oran birbirine eşittir. H birde eşit değildir. E, ondan sonra ikinci aşamada alfa hata payının belirlenmesi ki o da yüzde iki. Üçüncü aşamada test istatistiğinin belirlenmesi arkadaşlar. Onu da formülü e, şu şekilde yazıyoruz. Bir oran e, testi için. Ana e, örneklem oranı eksi ana kütle oranı bölü ana kütle e, oranı çarpı bir eksi ana kütle oranı bölü n, bunun karekökü arkadaşlar. Şimdi bu hesaplamayı yaptığımızda şurada elde ettiğimiz değer yedi nokta sıfır yedi test değeri. Şimdi e, Z yüzde iki için tablo değerimiz iki nokta otuz üç. Tabloya nasıl bakılması gerektiğini daha önceki videolardan görebilirsiniz. Dördüncü aşamada da ne diyoruz arkadaşlar? Test değeri tablo değerinden büyük olduğundan H sıfır red. Yani iki eğilimin oranı birbirinden farklıdır. Dolayısıyla anket yapılan örneklemde e, iş bulmak isteyen emeklilerin oranıyla e, eski ana kütleden alınan e, oran birbirinden farklıdır. E, şu an yeni anketteki oran eski orandan daha düşüktür diyebiliriz.